Evet arkadaşlar. Çekilişi kazanan arkadaşımıza, daha doğrusu beş bin abone arkadaşımıza aldığım video şimdi geliyor arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Bundan sonra yedi bin abone olacak çekilişimizi biliyorsunuz. O yüzden şu anda like atmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. yedi bin abone olan çekilişe katılmayı unutmayalım. Bugün arkam bir şey böyle temiz değil mi arkadaşlar? Bu arada bu videoya bir sürü yorum istiyorum arkadaşlar. E, iki yüz like atarsanız güzel olur. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Murat'ın hesabındayız. Murat'a dükkandan şimdi yüz yetmiş taşını alacağım ve Brawl Pass'ini açacağız. Loos'unu alacağız inşallah. Ee, ha, kademesi de otuz sekizmiş. Güzel. Şimdi dükkana gelelim. yüz yetmiş taşımızı şuradan hemen tıkla satın alalım. Evet, ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Şu anda like atabilirsiniz yani. Ayıp etmeyelim. yüz yetmiş taşa iki yüz like çok değil. Şimdi hemen buradan Brawl Pass'ini etkinleştiriyorum abi. Temiz. Ha, işte bu. Öncelikle tabii ki de Lou'yu almamız lazım. Yani şu anda Lou'yu aldık. Ne oldu? Oyundan attı beni. Heh, geldi. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarda da ee, yorum olsun yani, ne bileyim. Neyse başlayalım kutuları açmaya. Ama yani Murat'cığım ayıp ediyorsun. Bu kadar yani kutuyu açmışsın. Ayıp ediyorsun. Şimdi şu altınları toplayalım öncelikle. Ee, rozet güzel bir şey var bakayım. Yani idare eder. Şuradan hemen ee, şey vereceğiz Lou'ya. Şunları toplayalım. Aa, dur onu alma. Altını alalım. Rozetleri alalım. Ee, şundan. Oo güzelmiş. Bu bende yok galiba. Bunu da almam lazım. Tabii daha fırlayamadık. Şöyle öncelikle Mekut'tan başlayalım bakalım. Hadi bismillah. Yazma beş be oğlum. Yazma. Biliyorsun canlı yayında şanssızız, tamam. Ama tamam, videoda videoda şanssız olmayalım. Yapma be Recep be. üç üç yazma. üç yazma işte. Öldürtüyorsun kendine Supercell. Çok hızlı oldu sanki bu ya. Bir oranlara mı baksaydık? Şöyle bir oranlar nerede oranlar? Yoktu. Oo, aksesuar oranı ne güzel ya. Hemen aksesuar çıkar şimdi. Dur bakalım şimdi. Destansı beş. Destansı çıksa güzel olur. iki falan diyor. Vallahi bir şeyler çıksa güzel olur da yani çıkmıyor ki ya. Vallahi var ya. Hadi oğlum. Bundan da bir şey çıkmadı. Çıkma tamam Supercell. Yap sen bunu bana. Yap. Bunu bana yap.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Gene bir şey çıkmadı. Yapıştıralım abi. Oo, dışarıda da matkap sesleri mükemmel. Şunu son, sona bırakacağım. Bile bile. Belki bir şey çıkar arkadaşlar. Yani şansımız gülüyor yani. Yani aksesuar bile çıksa bir şeydir yani şu anda. Basıyorum. Yok. Neyse. Bari şunları e, Lou'ya verelim. Bir de Lou'yla maç atalım. Lou'cum neredesin, buradasın? Nerede? Diğeri nerede? Burada. Onu da Lou'ya verelim. Orada Murat'ın kaç karakteri varmış? Bir bakalım, iyi bakalım. yirmi altı karakter oldu. Lou'yu yükseltelim bir de. Yakışır. E seçelim, oynayalım bakalım. Açılışı ben yapayım. Şu anda like atmadıysanız arkadaşlar aşağıdan like tuşuna bir basalım yani, şu like tuşuna basalım. Ondan sonra Yunus abiye like atmıyorlar. Ondan sonra Yunus abi böyle gülüyor, öyle oluyor. Kardeşim sakin ol. Ne bu tantana? Ne bu tantana? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ha işte böyle ya. <laughs> Adam olacaksın işte. Dur bakayım. Hadi bakayım. Of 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 of. İnşallah motor sesi gelmiyordur size arkadaşlar. Dışarıdan bir sesler geliyor ama. Ya Allah. Gel babana, gel babana. Hadi bakayım. Sen de bir dur. Kaydırak gibi kayarım adama. Oo. Şanslı günümüzdeyiz. Gel baba. Gel baba. Oo, bitti maç, bitti maç, bitti abi. Oo. Sen de gel. Üzülme kardeşim, üzülme. Herkes öldürür sevdiğini, biliyor musun? Ben de seni öldüreceğim o yüzden. Son adam kimmiş? Like atmadıysanız like'ınızı alırım arkadaşlar. Ee, neredesin Brahman? Brahman. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram yemrensi arkadaşlar. Bu da açıklamada yazıyor. Bu arada her gün akşam canlı yayındayız. Onu da unutmayalım. yirmi iki otuzda. Neredesin abicim ya? Aha orada. Öldün çık. Biraz kaydıralım seni. Kay bakayım. <laughs> Nasıl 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 iyi mi? İyi. Evet arkadaşlar. Ee, bu şekildeydi. Video izlediğiniz için teşekkürler. Ee, gördüğünüz üzere çekilişlerimiz yalan değil arkadaşlar. Boşu boşuna canlı yayına gelip yani yalan söylemeyin. Biz başkaları gibi. Yok sonradan alırım, onu yaparım. Yok arkadaşlar, ben direkt alırım, bitiririm. Murat galiba hesaba giriş yapıyor. Neyse arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkürler. E, görüşmek üzere. Bay bay.